Herkese merhaba. Bugün sizlerle Türkiye'nin en çok tartışılan, en önemli yasal metinlerinden birine, yani üç bin yedi yüz on üç sayılı Terörle Mücadele Kanunu'na derinlemesine bir dalış yapıyoruz. Peki bu kanun tam olarak ne anlama geliyor? Hangi eylemleri kapsıyor? Nasıl bir işleyişi var? Gelin bu oldukça karmaşık görünen yapıyı hep birlikte adım adım aydınlatalım. Peki yol haritamız ne olacak? Önce üç bin yedi yüz on üç sayılı kanun nedir? Temelden başlayacağız. Sonra en kritik kısım olan terör tanımına bakacağız. Buradan suçlara ve tabii ki sonuçlarına geçeceğiz. Ama hepsi bu değil. Bir de işin koruma ve destek boyutu var, ona da değineceğiz. Ve son olarak bu kanunun zaman içinde nasıl evrildiğini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk durağımız giriş. üç bin yedi yüz on üç sayılı kanun dediğimizde tam olarak neyden bahsediyoruz? Gelin önce bu kanunun kimliğine bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu kanunun tam adı Terörle Mücadele Kanunu. on iki Nisan bin dokuz yüz doksan bir'de yürürlüğe girmiş. Yani aslında otuz yılı aşkın bir süredir hayatımızda. Peki görevi ne? En basit haliyle Türkiye'nin terör eylemlerini tanımlayan, bunları önlemeye çalışan ve işlendiğinde de cezalandıran anayasal çerçeve bu. Bütün sistemin omurgası diyebiliriz. Şimdi geldik işin belki de en kritik, en can alıcı noktasına, tanımlar. Yani kanun terör derken neyi kastediyor? Bu çok önemli çünkü bir kanunu anlamak istiyorsanız önce onun kelimelerini, kavramlarını anlamanız gerekir. Her şey bu temel tanımlarda gizli. Kanunun birinci maddesi bize diyor ki, terör belirli amaçlar için bir örgüt üyeleri tarafından cebir, şiddet veya korkutma gibi yöntemler kullanılarak işlenen her türlü suçtur. Bakın burada üç tane kilit unsur var. Bir eylemin terör sayılması için bu üçünün bir arada olması şart. Nedir bunlar? Bir, yöntem, yani işin içinde cebir, şiddet, korkutma olacak. İki, amaç, yani siyasi, sosyal bir hedef güdülecek ve üç, bu eylemi yapanların bir örgüt çatısı altında olması gerekiyor. Bu üçlü sacayağı olmadan kanuna göre bir eylem terör suçu sayılmıyor. Peki o amaçlar dediğimiz şey ne? Kanun hangi hedefleri terör amacı olarak görüyor? İşte burada liste oldukça geniş. Cumhuriyetin niteliklerini değiştirmekten tutun da devletin bütünlüğünü bozmaya, siyasi veya ekonomik düzeni baltalamaya kadar gidiyor. Hatta temel hak ve hürriyetleri yok etme amacı bile bu kapsamda. Yani görüyorsunuz, tanım gerçekten çok geniş bir alanı kapsayacak şekilde yapılmış. Peki, kanun kime terör suçlusu diyor? İşte burası da çok önemli. Madde ikiye göre sadece bir suçu işleyen kişi değil, bir terör örgütüne üye olan kişi herhangi bir suç işlememiş olsa bile terör suçlusu olarak kabul ediliyor. Bakın bu çok kritik bir ayrım. Sadece üyelik yeterli. Dahası var, örgüte üye olmasanız bile eğer örgüt adına bir suç işlerseniz yine aynı kapsama giriyorsunuz.
Tanımları anladıysak şimdi gelelim işin pratiğine, yani suçlara ve sonuçlarına. Peki bu kanun hangi eylemleri cezalandırıyor ve bu eylemlerin karşılığı ne oluyor? Kanun, terör suçlarını aslında iki farklı sepete koyuyor gibi düşünebiliriz. Birinci sepette, yani madde üçte, doğası gereği zaten terör suçu olan eylemler var. Mesela anayasal düzeni yıkmaya çalışmak gibi. Bunlar her zaman doğrudan terör suçu. İkinci sepette ise, yani madde dörtte, normalde adi suç sayılabilecek eylemler var. İşte kundaklama, adam kaçırma, hatta silah kaçakçılığı gibi. Bu suçlar eğer bir terör örgütünün amaçları doğrultusunda işlenirse, işte o zaman terör suçu haline geliyor. Yani suçun arkasındaki niyet onu bir terör suçuna dönüştürüyor. Gelelim cezalara. İşte burası gerçekten çarpıcı. Madde beş diyor ki, eğer bir suç terör suçu olarak kabul edilirse cezası yarı oranında artırılır. Yani ekranda gördüğünüz gibi bir buçuk katına çıkarılır. Bu ne demek? Mesela normalde müebbet hapis cezası gerektiren bir suç, terör suçu sayıldığında hop ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına dönüşüyor. Bu çok ciddi bir ağırlaştırma sebebi. Kanun sadece fiziksel eylemlerle de sınırlı kalmıyor. Madde yedi, propaganda suçlarına odaklanıyor. Nedir bu? Bir terör örgütünün cebir, şiddet veya tehdit gibi yöntemlerini meşru göstermek, övmek veya bu yöntemlere başvurmayı teşvik etmek. İşte bu tür söylemler de kanun kapsamında suç sayılıyor. Özellikle yayınlar veya gösteriler aracılığıyla yapılması durumunda. Şimdiye kadar kanunun cezalandırıcı yüzünden bahsettik ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Ve bu tarafı da en az diğeri kadar önemli. Çünkü üç bin yedi yüz on üç sayılı kanun sadece cezalandırmayı değil, aynı zamanda terörle mücadele edenleri ve mağdurları korumayı ve onlara destek olmayı da amaçlıyor. Peki kimler bu koruma şemsiyesinin altında? Madde yirmiye baktığımızda liste oldukça uzun. Terörle mücadele görevini yürüten hakimler, savcılar, askeri personel, polis, istihbarat görevlileri, hatta cezaevi müdürleri ve personeli bile bu kapsama dahil. Yani devlet bu zorlu görevde yer alan tüm personeline senin arkandayım diyor. Ve bu destek gerçekten çok kapsamlı. Sadece anlık bir korumadan bahsetmiyoruz. Madde yirmi bire göre görev sırasında zarar gören veya hayatını kaybeden kamu görevlileri ve ailelerine yönelik adeta bir sosyal güvence paketi var. Mesela on yıl boyunca kira yardımı veya kirasız kamu konutu sağlanıyor. Tüm sağlık masrafları, hatta yurt dışı tedaviler bile devlet tarafından karşılanıyor. Mali olarak normalden daha yüksek emekli aylıkları ve tazminatlar ödeniyor ve belki de en önemlisi devlet bu mağdurlara ve ailelerine iş bulma garantisi veriyor. Bu gerçekten de hayat boyu süren bir destek mekanizması.
İstihdam hakkı demişken, bakın bu da çok somut bir örnek. Ek madde bire göre, terör saldırısında hayatını kaybeden bir kamu görevlisinin ailesinden bir değil, tam iki kişiye kamuda istihdam hakkı veriliyor. Bu, ailelerin geleceğini güvence altına almaya yönelik çok net ve güçlü bir adım. Peki toparlamaya başlarken şunu akılda tutmak lazım. Bu kanun taşa yazılmış, hiç değişmeyen bir metin değil. Tam tersine yaşayan, nefes alan ve zamanın koşullarına göre kendini güncelleyen dinamik bir çerçeve. Bu zaman çizelgesi de zaten bize tam olarak bunu gösteriyor. bin dokuz yüz doksan birde ilk çıktığında bambaşkaydı. Sonra bakın iki bin altıda tanımlar ve cezalarla ilgili çok büyük revizyonlar gelmiş. iki bin on üçte propaganda maddeleri yeniden ele alınmış. iki bin on sekizde ise yeni güvenlik ve koruma önlemleri eklenmiş. Yani kanun, ülkenin ve dünyanın değişen güvenlik anlayışına paralel olarak sürekli bir evrim geçirmiş. Peki tüm bu anlattıklarımızdan aklımızda ne kalmalı? En temelde üç bin yedi yüz on üç sayılı kanunun çift taraflı keskin bir kılıç gibi olduğunu düşünebiliriz. Bir yüzüyle terörü tanımlıyor, suçları belirliyor ve çok ağır cezalar getiriyor. Diğer yüzüyle ise terörle mücadele eden devlet görevlileri ve bu süreçte zarar gören mağdurlar için çok sağlam bir koruma ve destek kalkanı oluşturuyor. Yani hem cezalandırıcı hem de koruyucu bir yapısı var. Ve bugünkü analizimizi hepimizin üzerinde biraz düşünmesi gereken bir soruyla noktalayalım. Bir ülkenin terör kelimesine yüklediği yasal anlam, o toplumun kendisini nasıl şekillendirir? Güvenlik ve özgürlük arasındaki o hassas dengeyi nasıl etkiler? İşte bu, cevabı belki de hiç bitmeyen bir tartışmanın başlangıcı.